Hakemin düdüğüyle birlikte müthiş maç başlıyor. Çağlar. Halil. Kalecisine döndü. Çağlar. Halil. Enes offside tuzağından kurtulamadı.
Taç. Halil. Cengiz. Taç. Kaptırdı topu. Uzun pas kime doğru? Nefis çalımlar. Gol pozisyonu. Halil bir şut. Enes. Gol pozisyonu. Gol! İşte Türkiye bu. İşte mücadele ve hırs bu. Aferin çocuklar. Devamı da gelsin. Enes. Türkiye ilk golü kaydetti ve 1-0 öne geçiyor bu golle birlikte. Omuz omuza mücadele. Türkiye önde olmanın keyfini sürüyor diyebiliriz. Bakalım maçın devamı nasıl olacak? Evet, maçta tek gol var. 1-0 öndeler. Sol kanada bir pas. Topa sözü geçen bir oyuncu. Uzaklaştırıldı top. En geriye döndü. Halil.
Pas istediği yere gitmiyor. Savunmayı geçemedi. Hakem oyuncuyu kaldırdı ve sarı kartı gösterdi. Öne doğru gönderdi. Etkili bir pas. Defans müsaade etmiyor. İstediğini yapamadı. Şut! Ve ilk 45 dakika sona erdi değerli futbol severler. Türkiye ilk devreyi 1-0 önde. İkinci devre başladı. Çağlar. Hakan Çalhanoğlu. Bir şut. Direkt kale. Ama yakından kaçtı gol. Topa değil, rakibi bir müdahale var ve karar faul. Cengiz. Hakan Çalhanoğlu. Bir şut. Önceki kaçan pozisyonun birebir aynısı, bu da kaçtı.
Çok gol kaçırdılar, çok.
Şimdi verdi pası. Sağ tarafta boşluğa attı pası. Cengiz. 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 Şut.
Kendini gösterdi. Hakan Çalhanoğlu. Bir orta, bir kafa. Ve gol! Gol, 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 gol! İkinci golü oldu bu. Hat-trick gelebilir. Türkiye iki farklı önde sürdürüyor mücadeleyi. Sağdan bir orta şansı olabilir. Taç. Pas istemişti, şimdi ona doğru. Tam zamanında girdi araya. Top dışarıda ve köşe vuruşu. Enes. Tekrar kazandı topu. Cengiz. Gol pozisyon. Şut. Türkiye şimdi oyuncu değişikliği gerçekleşiyor. Bakalım nasıl etki edecek maça. Hakan Çalhanoğlu. Bir şut.
Türkiye 2-0 önde olmanın da verdiği avantajla top çeviriyor. Defans görevi başında başarılı bir performans ve atağın büyüyüp olgunlaşmasını engellediler. Kenar çizgisine doğru oynadı. Bir şut. Attıkça atıyorlar. Kaleci gol yemekten bıktı. Tribünler golün coşkusunu yaşıyor. Bu gol rakibin son umutlarını da tüketti. Üçüncü golünü attı, hat-trick yaptı. Maç sonu topu evine götürecek kesinlikle maçın adamı. Arka arkaya goller izliyoruz. 3 oldu. Uzun bir pas. Pas yerini bulacak mı? Şut şans. Şut. Topa yetişebilecek. Şimdi yaptı ortayı. Pası kesti. Ve son düdükle birlikte 90 dakikalık futbol keyfi sona erdi. Türkiye canlı yayınımızın sonuna geldik değerli futbol severler. Yayında ve yapımda emeği geçen herkese teşekkür ederiz. Her şey gönlünüzce olsun. Mutlu akşamlar.
Wrong, I do apologize. Leave a happy home and never scrutinized. Finally, you able to let go of how you feel inside.